Vazoya koyacak böyle. Suda besleyeceksin abi. on günde bir suyunu değiştireceksin. Başka herhangi bir e, bakıma ihtiyacı yok. Sadece on günde bir e, suda beş santim su dolduracaksın abi.
Süt de verebilirsin. Süt de verebilirsin abi.
Şu kadar. Senin malafat kaç santim abi? İşte ona göre. Mesela <laughs> ona hayır su, su ölçüsü amacıyla
Sen
Sana övgü
diyorum. Şey, ha,
Sana, sana
ölçüsü diye.
senin dur abi, dur
başlama yürü. Defol git. Yürü.
Kafama.
sinirlenme abi. Dur, bir işeyeceğiz be abi.
Abi küçük
Hadi be abi.
Sen çok dinledin
abdest.
Vallahi bak, yemin ederim bak
ha.
O zaman bizim zımbamı yapıp bırakıyoruz.
sıçma maksadıyla değil. Sıçma maksadıyla değil abi. Yemin ederim sıçma maksadıyla.
Küçük abdesti ver bana.
Küçük abdest abi.
Bana bak oğlum.
Çok pardon abi.
Küçük
Bir de etek altı yapalım abi.
İşeyebilir miyiz abi? <laughs> Etek altı yapıyor abi. Poponları çekiyor abi. Senin poponları çekiyor abi.
Abi bayanlara geçsin. Bayana gidelim.
Bayanlara da girsek abi.
Oğlum bayanlar manyaklaşmayın Yürü ben yürü git oğlum şerefsiz yürü.
Abi girip attırmayacağım tuvalete abi. Yemin ediyorum ya yıkadım ben. Allah senden razı olsun. Buna da eşisinler mi abi?
Yürü be. Yürü gidin hadi.
Gel hep beraber işeyelim.
Gidiyoruz hadi.
Hep beraber.
Ama sen de geleceksin, olmaz
Lan
Gel abi sen
böyle.
yürü lan.
de gel abi.
Beraber. Beraber.
Yürü lan şimdi.
Gel abi gel.
Yürü lan ya.
Şimdi fırça yiyeceksin ha.
John Arne Reis. <laughs>